Merhaba arkadaşlar. Bugün mıknatıslarla yaptığım güzel şeyi gördünüz değil mi?
Ne yaptın Ahmedistan?
Burada bir saniyenizi ayırıp burada ne olduğunu yorumlara yazınız. Hadi ama. 3, 2, 1. Tamam, yorumlara yazdıysanız hemen geçiyorum. Burası Marmara. Şöyle şurada Marmara Denizi, şurada İstanbul Boğazı Köprüsü. Ne dersek. Burada da Marmara'nın Anadolu tarafı, burası Avrupa tarafı. Burada Trakya. Şöyle gemiye binebiliyoruz arkadaşlar. Ne kadar güzel değil mi? Bu arada kanalı, bu videolara çok emek veriyorum. Bu %99'u abone olmamış. Lütfen abone olun. Ve like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Çanakkale nerede?
Hemen göstereyim. Şurası Çanakkale. Şuradan 1915, 1914 araları şuradan savaş yapıldı.
Çanakkale Savaşı mı?
Evet.
Burada bir tane daha gemi var sanki.
Evet. Zaten burası Marmara Denizi değil mi? Elbette burada biri yüzecek.
Evet. Marmara bölgesini yapmış Ahmedistan.
Evet. Like atıp abone olmayı unutmayın.